Herkese merhaba, ben Öyküm, psikoloğum. Bugün toksik ilişkiler hakkında konuşuyoruz. Hepimiz bazen ilişkilerde zorlanıyoruz ama bazı ilişkiler var ki bizi zamanla tüketmeye başlıyor. Bugünkü videoda bir toksik ilişkiyi nasıl anlayabiliriz? Neden böyle bir ilişkinin içinde kalmaya devam ederiz? Bu ilişkiden nasıl çıkabiliriz? Bunu konuşacağız. Peki toksik bir ilişkide olduğumuzu nasıl anlarız? Sürekli kendini yetersiz hissetme, manipülasyon ve suçluluk duygusu, partnerin kıskanç, öfkeli ve kontrolcü olması, empati eksikliği, kendin gibi olamama hissiyatı, güvensizlik ve korku döngüsü. Sağlıklı bir sevgiden ziyade biraz daha bağımlılık duygusu ön plandadır toksik ilişkide. Sevdiğin veya sevildiğin için değil, sanki ona muhtaç olduğun bir his barındırır. Eğer bunların birkaçını veya hepsini yaşıyorsan toksik bir ilişkide olma ihtimalin muhtemel. Peki bu ilişkilerde ayrılmak, veda etmek neden bu kadar zor? Ben burayı birkaç maddeye ayırdım. Birincisi bağlanma stillerimiz. Bağlanma teorisi ilk kez 1950'lerde John Bowlby tarafından ortaya atılmıştır. Yabancı durum testi ile çocukların annelere olan bağlanma stilleri gözlemlenmiş. Bu kuram bireyin erken dönemde birincil bakım vereniyle arasındaki kurduğu ilişkiye göre gelecekteki yakın ilişkilerin temelini atıyor. Eğer kaygılı bağlanma stiline sahipseniz partneriniz sizden uzaklaştığı zaman panik duygusu hissediyor olabilirsiniz. Mesaj atılmadığı zaman içiniz içinizi yiyor olabilir. Size ne kadar kötü davranılırsa davranılsın terk edilmeye karşı bir hassasiyetiniz olduğu için ilişkinin içinde kalmaya devam ediyor olabilirsiniz. Kaçıngan bağlanma stilinde ise kişi partnerine duvar örer ve duygusal bir mesafe koyar. Toksik ilişki dinamiğinde ise kaygılı bağlanan bir birey kaçıngan bağlanan bir bireyle ilişki kurabilir. Biri daha çok ister, biri daha çok kaçar ve ilişki böyle bir kısır döngünün içerisinde dönmeye devam eder. İkinci madde ise geçmiş travmalarımız. Çocukluğumuzda eğer değersiz hissettirildiysek, koşullu sevgiye maruz kaldıysak, sevgi ile şiddetin bir arada olduğu bir ailede büyüdüysek, bu durumda acıya rağmen kalma eğilimi gösteririz. Buna bir örnek vermek istiyorum. Bir çocuk eğer sadece başarılı olduğunda sevildiyse, ilişkilerinde de hep bir şeyleri kanıtlama çabasında olur. Ya da anne baba sevgisini koşullu bir şekilde aldıysa, büyüdüğünde de eğer ben değişirsem veya değiştirirsem sanrısıyla birlikte ilişkiye devam eder. Bilinç dışı şöyle çalışır, tanıdık olan güvenlidir ama aynı zamanda tanıdık olan acı veren kişi de olabilir. Toksik ilişkiden çıkamamanın en önemli maddelerinden bir tanesi de değişir umududur. Başta nasılsa sonra da öyle devam edecek zannederiz. Buna iç diyalog örnekleri vermek istiyorum. Eskiden çok iyiydi aslında, sadece şu an çok zor bir zamandan geçiyor. Ben ona destek olursam düzelir. Aslında beni seviyor ama sadece göstermeyi bilmiyor.
Gerçekse kişiler evet değişebilir ama bu içten gelen bir motivasyonla olur. Sizin sevginiz, sabrınız, iyi niyetiniz tek başına bir kişiyi değiştirmeye yetmez. Dördüncü madde düşük özgüven ve korkular. Toksik ilişkilerde özgüven sistematik olarak yıpranır. Kişi bir süre sonra bu ilişkiden daha iyisini hak etmediğine inanmaya başlar. Buna iç ses örneği vereceğim. Ben zaten kolay biri değilim, kim beni sevsin? Bensiz daha kötü olur, ona yardım etmeliyim. Yalnız kalmak daha kötü, en azından yanımda şu an biri var. Oysa yalnızlık bir ceza değil, kendimizi bulma süreci de olabilir. Ama bazen bunu gözden kaçırıyoruz. Toksik ilişki ise sürekli kendini küçülten bir savaş alanı gibi hissettiriyor. Peki toksik bir ilişkiden nasıl çıkabiliriz? Birinci adım tabii ki de fark etmek. İlişkide sürekli kendini yorgun, halsiz, bitkin, suçlu ve değersiz hissediyorsan bu çok büyük bir sinyaldir. Sağlıklı bir sevgi böyle hissettirmez çünkü. İkinci madde gerçekçi olmak. Davranışlar değişmiyorsa umut sadece bir yanılsamadır. Dolayısıyla sözel olan değil, davranışsal olarak görmediğimiz bir sevgi bize iyi gelmez. Hayır demeyi öğrenmeliyiz. Küçük sınırlar bile çok büyük farklar yaratabiliyor. Bunu unutmamalısın. Ve son olarak destek almak. Eğer ki bunları fark etmene rağmen bu döngünün içinden çıkamıyorsan profesyonel bir destek almak sana daha iyi gelecektir. Unutmamamız gereken bir şey var. Başlı başına sadece farkında olmak yeterli değil. Bunları eyleme de dönüştürebilmemiz gerekli. Bu konu başka bir videonun konusu olsun çünkü çok önemli bir nokta. Toksik ilişkiler sadece kalbimizi kırmıyor, kimliğimizi de tüketiyor. Gerçek şudur, sağlıklı bir ilişki aşağılamaz, küçültmez veya korkutmaz. Ve son olarak sana söylemek istediğim bir şey var. Unutma, bu ilişkiyi bitirdiğin zaman sadece şu anki problemden çıkmış olmuyorsun. Geçmiş dinamik kalıplarını da kırmış oluyorsun. Toksik bir ilişkiye dair genel bir bilgilendirme yapmak istedim. Sizin merak ettiğiniz sorular varsa, bu konuyla ilgili daha fazla içerik isterseniz aşağıdaki yorumlara bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.